Diriyi, diriden ölüyü çıkaran ve her şey hikmetli, her işi hikmetli olan Allah kuşkusuz ki eksiklikten uzaktır. O diyor ki yeryüzüne ölümünden sonra hayat verendir. İşte siz de böyle çıkarılacaksınız. Yani bir ağaç düşünün. Gerçekten arkamızda bu şeyini düşünün, odunu düşünün. İnsan kemiğinden çağrışımı ve daha sert olduğu yerler de var. İnsan ve o da meyve veriyor, hayat, oksijen, bir döngü içerisinde bir yaşam bir parçası. İnsan gözünün önünde olanlara rağmen bunu yapanın Allah olduğunu bize kudretiyle biz gerçekten ona yönelen temiz kalpleri kitabıyla öğretiyor. Zaten diğerleri uydurma yollardan başka ellerinde tuttukları hiçbir şey yok. Nasıl insan kendisi yani görüyor, işitiyor, konuşuyor, yokken vardı, bir nutfeden yaratıldı. Kendisini tekrar yaratmaya uzak görüyor. Yani bu nedir? İşte bu gerçekten akla ihanettir. Yani bir şey bir kere olmuş ve bunu bir daha uzak görmek. Bu akılsızlık bu zaten. Yani bir şey, yani o hiç olmayan şeyi dersin uzak görürsün. Bir belki elle şey olur. Hani kısmen hak verebilirsin. Ama olan şeyi sen nasıl uzak görürsün ki? Zaten olmuş yani. Sen hayattasın, konuşuyorsun, görüyorsun, tat var, acı var. Yani arzu ettiğin hayallerin var. İşte cennet bunun için var zaten. Acıdan kaçmak istiyorsun. Kötülük seni yakalamasın istiyorsun. Kalbin ferah içerisinde yaşasın istiyorsun. Bütün bunları ele aldığımız zaman zaten Allah'ın sözünün hak olduğu buradan açığa çıkmıyor mu? Gerçekten iyi düşünen temiz kalbi sahipleri için bu çok büyük bir ibrettir. Rabbimiz o kendisine içtenlikle yönelenlere hidayet nurunu açandır. Övgü hakimiyet alemlerin Rabbinedir. Görüşmek üzere inşallah. Takip etmeyi unutmayın. Nice videolar inşallah ki göreceksiniz. Hakimiyet Allah'ındır.